Sunum ve yazar Ali Aydın Çambaşı. Dil şive Gümüşhanece. Bu kayıt dört bölümden oluşmaktadır. Dördüncü bölüm kelimelerin karşılığı. Bu Gümüşhane dili nedir emice? Dur bak anlatayım size güzelce. Önce kelimeleri dizelim dizmece, şimdi gelsin sözler söyleyelim şivemizce. Emice bak hele, işte geliyor Gümüşhanece. Tobacın büyüğüne kınkırık, küçüğüne fınfırık, kadın önlüğü peştambal, tembele deriz beytambal. İneğe seslenme may may, emekleyen çocuğa deriz day day. Çatala yaba, anneye aba, yolu yoksa düşer sapa. Çuvala harer, bana göre bana karer, kerti bayat, hola deriz hayat. Tarla yemişi kahmut, çayır yemişi çemlik, yeşil de olur yemlik. Dut kurusu çemiç, üzüm kurusu çişmiş, elma kurusu kak. Emice şivemizin tamamı Gümüşhane web sitelerinde hele bir bak. Böcüre kaç, fakire aç, süt kabına parkaç, eskiye hıllik, yeniye cıcık, memeye cicik, bez parçası çaput, paltoya deriz kaput. Bataklığa zalak, kuraklığa çorak, kolluğa kolçak, kolu eğri çolak. Ekim biçme el aleti orak. Yaya yoluna deriz yolak. Emice gel hele çok yorulduk birazcık soluklanak. Dövmek için seksendik, kızınca sinirlenip peslendik. Ecik cücük demek, çoluk çocuk demek, çokluk demek. Türlüye tevir, yufkaya fetir, hızlı atmaya ise deriz savur. Tahıla zarha, demir sapan cılga, Gelinci çiçeği kırla, kapı kancası zırza, gevezeli gitme dırla. Çite çeper, çalıya çipil, kire pasak, çöpe zibil, ekin yığını hugul, toz toprak kirliliğine ise deriz kubur. İşte sizlere anlatmak istediğim Gümüşhanece budur. Dört bölüm ve Gümüşhanece sonu bitti.